Refik ne arıyorsun böyle bir şeyini mi kaybettin? Yok abi iş şey aramıyorum pet şişe topluyorum. Pet şişe mi? Ne yapacağım pet şişeyi? Camiden su doldurup içeceğim. Ne yapacağım abi satacağım tabi. İyi de senin berber dükkanın yok muydu? Maalesef abi kapatmak zorunda kaldım. Dur tahmin edeyim. Tıraş fiyatlarına zam gelince insanlar da tıraş olmaya gelemeyince sen de kapatmak zorunda kaldın değil mi? Aynen öyle abi. Nokta yaptım valla. Peki yapacak başka bir iş bulamadın mı? Nereye gitti istemiş bulamadım abi. Eli boş çevirdiler. Doğru söylüyorsun valla. Biz de bu ay içinde 3 tane eleman eksilttik. Sıra bana gelecek diye çok korkuyorum ya. Kira ve elektrik faturaları üst üste binince ben de ekmek parası için çöplerden plastik ve kağıt toplamaya başladım. Allah yardımcın olsun kardeşim. Ben de çevreme bakınırım. Bir iş olursa sana haber ederim. Sağ ol abi eksik olma. Kızım işe geç kalacağız Bıktım anne çalışmaktan ya Yapacak bir şey yok kızım ekmek parası Bugün ne iş yapacağız peki Bugün de ev temizliğine gideceğiz İyi bari Merdiven yıkamaktan iyidir Hadi çabuk hadi hemen çıkalım Tamam anneciğim Amca ben de misin Senin yaşın kaç güzel kız 5 yaşındayım amca daha okul çağında bile değilsin. Bu yaşta niye mendil satıyorsun ki? Niye olacak amca? Ekmek parası için. Orasını anladım prenses. Anne baban çalışmıyor mu senin? Babam çalışıyor ama maaş yetmiyor. Ben çalışmak zorundayım. Anladım prenses anladım. Neyse ver bir tane mendil de sana bir faydamız olsun bari. Tamam amca veriyorum. Amca ben de... Kızım. Babişko. Sen? Sen mendil mi satıyorsun? Evet babişko ekmek parası. Sen ne yapıyorsun burada? Beni boş ver. Hadi eve gidelim. Evde konuşuruz. Tamam babişko gidelim. Anne ayakkabının altı delik galiba. Galiba derken? Geçen gün yağmur yağdığında çoraplarım ıslanmıştı. Desene bugünkü yövbe de ayakkabıya gidecek. Biz fakirler bu hayata çile çekmek için geldik bence. Ne yapalım? Yarın da başka yere gideriz temizliğe. Of hayat of. Oflama kızım ya. Ekmek parası kazanmaya çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Ben de 8 yaşında. oh opa. opa.